Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dynamike'ı geçenlerde, geçen değil hatta iki gün önce altın bir yapmıştım. Bugün altın iki yapacağız. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. beş yüz abone olduğumda da zaten bir yüzümü göstereceğim. Hep videomda söylüyorum arkadaşlar. Lütfen beş yüz abone olalım. Lanet olası internet hala gelmedi bu arada. Öf, iki saat bekleyeceğim şimdi. Heh, girdi. Şimdi evet, şu an çok heyecanlıyım çünkü altın iki olacağım. Ve cici kuş, cici kuş lakabı değil de onun fotosunu alacağım yani. Çok heyecanlıyım. Oyuncu simgesi, evet. Bir an foto dedim de. Şimdi benim bir yere çökmem lazım. Arkadaşlar şimdi giriyoruz lan. Spike. Oha, tek bir kişi öldürdü şu an Spike. Spike'ı takip edeceğim. İki kişi oldu. Üç, üç kişi oldu. Dört kişi oldu. Ben atlayayım hemen. Dördüncü oldum. Adam dört kişi öldürdü. Ama benim ölmem lazım, ölmem lazım. Ben de sayarsak beş kişi yani. Şimdi çıkış dedik. Ve altın iki olduk arkadaşlar. Evet. Yine lanet olası interneti bekliyoruz. Bu arada abone olup like atmayı tekrardan unutmayın arkadaşlar. Hala gelmedi. Hala gelmedi ya. Bir dakika, videoyu mu durdursam? Arkadaşlar videoyu durduracağım açılmazsa. Allah Allah ya. İnternet yok. Heh. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım çünkü internet yoktu da. İlk önce şunun bir hesabına bakacağım. Adam Spike'da Pro. Bu arada oyuncu simgemizi de aldık, hayırlı uğurlu olsun. Vay be, aldık arkadaşlar. Şu an hemen cici kuş yapalım. Lan nerede? Neyse arkadaşlar. Bu arada bugünkü videomuz bu kadar. Herkese bay bay.